Şu an elinizde tuttuğunuz o light, diyet ya da şekersiz yazan kutuya iyice bakın. Üzerindeki o sıfır kalori yazısına güvenip en azından şeker almıyorum, kilo vermeme yardımcı oluyor diye düşünüyorsanız maalesef büyük bir yanılgı içerisindesiniz. Peki size bir soru. Eğer içerisinde şeker yoksa o tatlılık nereden geliyor? Cevap veriyorum. Evet, şekerden iki yüz kat daha tatlı laboratuvar yapımı bir kimyasal ajandan geliyor. Adı aspartam. Kod adı E dokuz yüz elli bir. Dünya Sağlık Örgütü bu maddeyi geçtiğimiz aylarda muhtemel kanserojen listesine aldı. Ama tehlike sadece kanser değil. Bu madde beynimizi adeta kandırıyor. Metabolizmanızı kilitliyor ve sizi daha çok acıktırıyor. Bugün yediklerimizin içinde ne var serisinde masum, maskeli o tatlı düşmanı aspartamı ifşa ediyoruz. Gelelim en sıcak gündeme. Yıllardır güvenli denilerek bize satılan bu madde için bilim dünyası artık fikir değiştiriyor. Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı Uluslararası Kanser Araştırma Ajansı aspartamı resmen Grup iki B yani insanlar için muhtemel kanserojen olarak sınıflandırdı. Ne demek muhtemel kanserojen? Bilim insanları diyor ki elimizdeki veriler bu maddenin özellikle karaciğer kanseri, hepatoselüler karsinom ile ilişkili olabileceğini gösteriyor. Tabii endüstri devleri durur mu? Hemen savunmaya geçti. Bir insan günde on beş kutu içerse riskli olur. Bir kutudan bir şey olmaz dediler. Ama burada atlanan bir şey var. Kümülatif etki. Sabah sakız çiğnedin, aspartam aldın. Öğlen light kola içtin, aspartam aldın. Akşam protein bar yedin, yine aspartam aldın. Vücudunuz sürekli bu kimyasal bombardımana maruz kalıyor. Hücreleriniz bu stresi ne kadar kaldırabilir? Bize emanet olan bu bedeni riske atmaya değer mi? Şimdi gelelim o meşhur diyet yalanına. Kalorisi sıfır, o zaman kilo aldırmaz. Matematiksel olarak doğru ama biyolojik olarak maalesef kocaman bir yalan. Arkadaşlar, vücudumuz bir makine değil. Hormonlarla yönetilen bir biyolojik harikadır. Siz o tatlı aspartamlı içeceği içtiğinizde neler oluyor? Adım adım buna bakalım. Dilinizdeki reseptörler çok tatlı bir şey geldi diye beyne sinyal yollar. Beyin de enerji geliyor diyerek pankreasa emir verir. İnsülin salgılamaya başlar. İnsülin kana karışır, şekeri yakalamak için bekler. Sürpriz! Ortada şeker yoktur. Kandırıldık. Peki o başıboş kalan insülin ne yapar? Kandaki mevcut şekeri düşürür. Bu da size ne olarak geri döner? Ani bir açlık krizi, tatlı aşermesi ve el ayak titremesi. Yapılan araştırmalar düzenli yapay tatlandırıcı kullananların kullanmayanlara göre zamanla daha fazla kilo aldığını ve tip iki diyabet riskinin arttığını gösteriyor. Ayrıca aspartam bağırsak mikrobiyotasını yani dost bakterilerinizi bozarak glikoz toleransını da alt üst ediyor. Yani zayıflamak için içtiğiniz o şey sizi metabolik olarak hasta ediyor. Hiç diyet kola içtikten veya çok fazla şekersiz sakız çiğnedikten sonra açıklanamayan bir baş ağrısı veya odaklanma sorunu yaşadınız mı? Çünkü bu tesadüf olmayabilir. Aspartamın içindeki maddelerden bazıları bilim dünyasında eksitotoksin olarak tartışılır. Yani beyin hücrelerini aşırı uyararak yoran maddeler. Hatta bazı hassas bünyelerde migreni tetiklediği, anksiyeteyi artırdığı ve beyin sisine yol açtığı yönünde binlerce vaka raporu var. Beyniniz berrak değilse suçlusu masanızdaki o kutu olabilir. Özetle dostlar, gıda endüstrisi bize yıllarca şeker kötüdür, o yüzden bunu için dedi. Ama yerine koydukları şey yağmurdan kaçarken doluya tutulmaktır. Aspartam E dokuz yüz elli bir muhtemel kanserojendir. Metabolizmayı bozar, yağlanmayı arttırır. Bağırsak florasına zarar verir. Peki ne içeceğiz? Cevap doğallıkta. Su, maden suyu, ev yapı limonata, ayran. Vücudunuzu laboratuvar deneyi olmaktan kurtarın. Etiketleri okuyun. E dokuz yüz elli biri gördüğünüzde o ürünü usulca rafa geri bırakın. Hocam peki meyve suları, onlarda aspartam yok, şeker var. Onlar sağlıklı mı dediğinizi duyar gibiyim. Orada daha büyük bir tuzak var. N B Ş, nişasta bazlı şeker. Bir sonraki videoda alkol kullanmayanlarda bile görülen karaciğer yağlanmasının baş şüphelisi olan mısır şurubunu ve helal sertifikası sorunlarını konuşacağız. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, görüşmek üzere.